Doğanın değerli armağanları çörek otu yağı, okaliptüs yağı ve tıbbi nane yağı, Zade Vital Nigefix'te bir araya geldi, sizlere doğanın nefesini getirdi. Rahat bir nefes almaya ihtiyaç duyduğunuz her anda Zade Vital Nigefix Sprey koruyucu ve rahatlatıcı desteğiyle hep yanınızda. Mevsimsel dönemlerde hayatı zorlayan polen ve tozlara karşı destek olur, tomurcukları açan çiçeklerin tadını çıkarmak size kalır. Kapalı ortamlarda, toplu taşımayı sık kullananlarda koruyucu önlem almaya yardımcı olur. Okaliptüs ve nane yağıyla nefesi ferahlatmaya destek olur. Uyku kalitesini artırmaya yardımcı olur. Uluslararası GMP standartlarında üretilen, istenilen sıklıkta kullanılabilen ve bağımlılık yapmayan Zade Vital Nigefix Sprey, 4 yaş ve üzeri herkesin kullanımı için uygundur. Zade Vital Nigefix çörek otu yağı içeren sprey takviye edici gıda. Doğanın nefesiyle rahatla.